Yarın hemen evleniyoruz.
Ne saat kaç?
Evleniyoruz diyorum, evleniyoruz. Hem de yarın.
Dur. Şu kapıyı açayım. Ne oldu senin bu halin ne?
Güney hıyarıyla kavga ettik.
Yavaş, annem uyuyor.
Boğacaktım az kalsın ya.
Geç. Ne oldu? Nereden geliyorsun sen böyle?
İyice zıvanadan çıktı ya. Ya tamam artık bitti. Güney diye biri yok benim hayatımda. Hayatımızdan çıkardık. Ben kestim attım, bitti gitti.
Yavaş.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu bilgisayarı getirsene içeriden, gözünü seveyim ya. Ya şu internetten ne evrak istiyorlarmış bir bakalım yani. Evlilik için. Yarın ilk işimiz erken saatte gideriz. Alabileceğimiz işte en erken zamana randevuyu alıp evleniriz, biter gider.
Hayır.
Evlenelim bitsin. Ney?
Hayır dedim Kuzey. Güney'le kavga ettin diye evlenecek değiliz, saçmalama.
Yok yani ondan değil tabii ki yani. Bunun böyle, böyle olması gerekiyor Cemre.
Bir anlık öfkeyle söylüyorsun böyle. Sonra pişman olacaksın. Anlık bir karar çünkü bu.
Hayır.
Öyle işte Kuzey ya. Kavga ettiniz, geldin bana bunu söylüyorsun. Biraz düşünsen vazgeçeceksin zaten.
Ya bu seferki başka bir durum bu.
Şimdi ben sana evet desem ne olacak biliyor musun? Pişman olduktan sonra nefret edeceksin benden.
Cemre.
Kafandakiler seni kemirdikçe beni suçlayacaksın. Ben bu yükü alamam Kuzey. Benim istediğim bu değil ki. Öyle öfkeyle verilmiş anlık bir karar değil. Kesinlikle değil, anlıyor musun? Yolundan dönme, sen git Samsun'a. Öfkeni dindir önce.
Şimdi kararından emin olsaydım bir an bile düşünmezdim Kuzey. Ama değilim. Beni sevdiğini biliyorum. Kendi sevgimden de eminim ama evliliği senin de gerçekten istemen lazım. Gerçekten istediğine emin olman lazım.
İpler tamamen koptu diyorsun yani.
Aman boş ver canım, tamam artık konuşmayalım bu konuyu.
İyiyim ya aslında. Yani insan iyi kötü bir karar verince en azından hafifliyor.
Öyle tabii. Sürüncemede kalmıyor hiç değilse. Kararsızlık en beteri vallahi. İnsan kilitlenip kalıyor, ne yapacağını bilemiyor.
Ya ben artık ne yapacağımı biliyorum. Bir iş güç bakmam lazım. Hayatımı düzene koymam lazım. Bir an önce vakit kaybetmeden bunlara yoğunlaşacağım bugünden itibaren.
Bazen insanın hayatı tek bir kelimeye bağlı oluyor. Şimdi evet deseydin bugün nikah işlemlerine başlayacaktınız.
Kuzey de pişman olmuş olacaktı.
Dur canım, dur dur ben götürürüm.
Peki.
Ver.
Hadi çıkıp biraz dolaşalım. Alışveriş falan yaparız, mağaza bakarız.
Oturuyoruz be ne güzel işte.
Hadi biraz iş konuşalım. Vakit kaybetmek istemiyorum demiyor muydun? Ne yapmak istersin mesela? Kendi işini kur. Zaten istiyormuşsun da Demet söyledi.
Yani düşünüyorum da.
Belki birlikte bir şeyler yaparız. Ne dersin? Ben de sayenizde zaten işsiz kaldım. Benim de çalışmaya ihtiyacım var.
Olur.
Ay Cemre, iş kurmak kolay mı yavrum? Ha deyince oluyor mu bu işler? Hangi parayla?
Aa benim biraz birikmişim var. Sen koyarsın ben koyarım. Ufak ufak başlarız bir yerden. Vallahi ikimiz için de çok iyi olur. Önemli olan ne istediğimize karar vermek. Gerisi kolay. Eğer tabii sen de istiyorsan.
Yani isterim canım, niye istemeyeyim? İsterim.
Oldu bu iş. Çok şahane değil mi Gülten teyze?
Çok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.